Merhaba çocuklar, hepinize günaydın. Şu anda ekran başında sizleri görür gibiyim. E, bugünkü hayat bilgisi dersimizde Celile öğretmenimizin anlatmış bulunduğu konudan ben devam edeceğim. Arkasından bir genel değerlendirme testi ve soruları çözeceğiz. E, beni dikkatle dinleyeceğinizden, izleyeceğinizden eminim. E, ders konumuz yakın çevremizde üretim. E, kullanacağımız kaynaklar ders kitabı sayfası yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz ve yüz yetmiş dokuzdur. Okulistik'ten açacağız ve bir de genel değerlendirme yapacağız. Çocuklar, yakın çevremizde e, tanıdıklarımız, akrabalarımız, e, çevremizde bulunan kişiler yaşamlarını sürdürmek için bazı işlerde çalıştıklarını görüyorsunuz. Bazıları ofis işlerinde, bazıları e, tarımsal faaliyetler yaparlar, bazıları hayvancılık yapar, bazıları balıkçılıkla geçinirler, bazıları üretim yaparlar. İşte konfeksiyon işiydi, dokuma işi gibi çeşitli işlerle veya işte evden çalışarak destek olabilirler. İnsanlar, yani kısaca şunu söyleyeceğiz. İnsanlar geçimlerini sağlamak için bir takım işlerde çalışmak zorundalar, bir takım işler yapmak zorundalar. Şimdi şöyle kısaca biz üretimin ne olduğundan bahsedeceğiz. Üretim dediğimiz zaman belirli faaliyetler ve işlemler sonucu yeni bir mal veya hizmet meydana getirmeye üretim diyoruz. Bakın, belirli faaliyetler ve işlemler sonucu yeni bir mal veya hizmet meydana getirmeye üretim denir. Üretimlerin başlıcaları sanayi faaliyetleri, tarım faaliyetleri, hayvancılık faaliyetleridir. Sanayi faaliyetleri dediğimiz zaman aklımıza neler geliyor? Daha çok büyük kentlerde, ulaşımın kolay olduğu yerlerde fabrikalardan oluşur. Otobüs, kamyon, tarım makineleri, silah fabrikaları, tekstil fabrikaları, beyaz eşya yani televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın gibi mutfak araçları, yedek parça fabrikaları, ayakkabı fabrikaları gibi çeşitli e, fabrikalarda üretim yapılıyor.
Bunlar sanayi üretimi yaparlar. Yani ne demek sanayi üretimi? Fabrikada aynı üründen e, çok sayıda, e, fazla sayıda ortaya çıkarmaya biz sanayi üretimi diyoruz. Genellikle sanayi bölgelerimiz Marmara bölgesi ve Ege bölgesidir. Çocuklar, biz İstanbul olarak Marmara bölgesinde bulunuyorduk. Marmara bölgesi ve Ege bölgesi genellikle sanayi bölgelerimizdir. Buralarda fabrikalar, sanayi fabrikaları çok fazladır ve büyük ölçüde üretimler burada yapılmaktadır. Şimdi biraz da tarımsal faaliyetlerden bahsedeceğiz. Tarımsal faaliyetler dediğimiz zaman ekip biçme işi, ekim, dikim işi, biçim işi bunlardır. Ve bunları çeşitli şekillerde değerlendirmek. Şimdi konuyu biraz daha açacağım. Dikkatlice dinlediğinize eminim. Daha çok köyler ve çiftliklerde yapılır tarımsal faaliyetler. Buğday, biliyorsunuz buğday ekmek yapımında, bulgur yapımında kullanılır. Arpa, yulaf, nohut, mercimek gibi tahıllar, pirinç, bu da tahıl oluyor çocuklar. Elma, armut, kavun, karpuz, kayısı, kiraz, vişne, şeftali gibi meyvecilikler. Seracılık dediğimiz bir örtünün altında belirli nem ve sıcaklıkta domates, biber, patlıcan, salatalık, fasulye, bakla gibi çeşitli çilek gibi çeşitli sebze ve meyveleri yetiştiriciliğe seracılık diyoruz. Yani bir örtünün altında belirli bir ölçüde ısı ve nem veriliyor, sıcak tutuluyor. Orada yetişen bitkinin daha hızlı ve daha çabuk yetişmesini sağlıyor. Evet, diyeceksiniz ki lezzet açısından diğerlerinden farkları nedir veya sakıncaları nedir? Bazen onların daha hızlı yetişebilmesi için, büyümesi için kimyasal ilaçlar veriliyor. Güneş ışığı almadığı için lezzetleri bir diğer e, mevsiminde yetişen meyve ve sebzeler kadar lezzetli olmuyor, daha çabuk bozuluyor. Bunun için meyve ve sebzeleri mevsiminde yemeye gayret gösterirsek daha iyi olacaktır.
Tarla sebze yetiş- yetiştiriciliği, sanayi bitkileri yani zeytin, şeker pancarı ve çay gibi. Bunlar sanayi bitkileridir. Çünkü bunlardan zeytinden zeytinyağı, şeker pancarından şeker, çaydan içtiğimiz çay elde edildiği için bunlar sanayi bitkileridir. Bunların mutlaka e, fabrikalarda yapılmış olması gerekiyor. Tabii ki bunu çok eski zamanlarda fabrikalar yokken insanlar ellerinde, e, evlerinde bir takım e, kendi bildikleri usullerle yapıyorlardı. Tabii bu daha az sayıda olduğu için yetişmiyor ülke nüfusuna. Onun için sanayide işleniliyor. İşte salça yapımı diyelim, e, ceviz yağı, fındık yağı gibi çeşitli yağların çıkarılması, bunlar sanayi bitkileridir. Ülkemizde tarımsal faaliyet, faaliyet bölge ve illerimiz şunlardır. Tahıl için yani buğday, mısır, arpa, pirinç, yulaf, çavdar gibi tahıl için İç Anadolu bölgesi yani Ankara ve civarı olan bölgeler. Güneydoğu Anadolu bölgemiz, ee, Gaziantep, Kahramanmaraş gibi bu, bu çevreyi düşünürsek Güneydoğu Anadolu bölgemiz oluyor. Zeytin Ege bölgesinde ve Marmara'da yani Bursa, e, İstanbul'da çok fazla yok ama İstanbul'da Marmara bölgesinde olduğu için ben size bunu sayacağım. Balıkesir gibi bu bölgelerde yetiştiriliyor, elde ediliyor. Daha çok sayıda çıkartılıyor. Çay Karadeniz bölgesinde. Oradaki e, tarladan toplanan çay bitkilerinin üzerinde bulunan bitkiler toplanır. Fabrikalarda işlendikten sonra paketlenerek piyasaya sürülür ve satılır. Fındık Karadeniz bölgesinde, Giresun, Ordu, e, Rize, Trabzon. Fakat Rize ve Trabzon'da çok sayıda fındık yoktur. En fazla fındık Giresun ve Ordu'da bulunmaktadır. Tabi bunlardan bizim piyasada yediğimiz fındıkların birçoğu bu illerden gelmektedir.
Narenciye yani portakal, mandalina, limon, kumkuat gibi narenciye bitkileri genellikle Antalya, Adana, Hatay ve Mersin illerinde yetiştirilir. Bunlar da çocuklar Akdeniz bölgesi oluyor. Elma Isparta'da, Amasya'da, şeftali Bursa'da, kayısı Malatya'da, gül Isparta'da. Çocuklar Isparta'da böyle çok sayıda gül bitkisi yetiştiriliyor. Bu bitkiden gül yağı elde ediliyor, gül suyu elde ediliyor. Bunu da biz kozmetikte yani koku olarak düşündüğümüzde e, bunda daha çok değerlendiriliyor. Hatta güllerin yapraklarında gül reçeli yapılıp piyasada satılıyor. Şeker pancarı, çocuklar şeker pancarı toprağa ekilen bir bitkidir. E, patates ve havuç gibi, turp gibi yumrulu bir bitkidir. E, bu yumruları topraktan çıkarılır, fabrikalarda şeker haline getirilir. Şeker pancarı en çok yani sanayiye katkıda bulunması için piyasaya sürülen illerimiz Afyon, Afyonkarahisar diyoruz, Isparta, Burdur, Karaman, Niğde illerinde yapılmaktadır. Çocuklar, üretim dediğimiz zaman yine bunların bir kolu olan hayvancılık. Hayvancılık dediğimiz zaman hayvan yetiştiriciliği. Keçi, koyun gibi küçükbaş hayvanlar, manda, inek, e, öküz dediğimiz boğa gibi büyükbaş hayvanlar, deve, bu da büyükbaş hayvanlar grubuna giriyor. Bunlar da büyükbaş hayvanlardır. Mandıralarda, yani mandıra sütlerin toplanıp biriktirildiği yerdir. Buralarda bu sütler çevreden toplanır, biriktirilir, çift hayvan çiftliklerinden alınır, biriktirilir. Buralarda işlenir. Neler yapılır? Tereyağı, süt, yoğurt, peynir gibi, e, kefir gibi ürünler elde edilerek, gıda maddeleri elde edilerek piyasaya sürülür. Mandıralarda inek ve dana yetiştiriciliği ile süt ve süt ürünleri elde ediliyor.
Tavukçuluk ve diğer kanatlı hayvanlar yetiştiriciliği de ülkemizde yapılmaktadır. Tavukçuluk en çok şu anda Marmara bölgesinde Adapazarı civarlarında, işte Bursa taraflarında tavukçuluk yapılıyor. Bunların da yumurtasından ve hayvanların kesimiyle piyasaya sürülmesi ile bir gıda sektörü olarak ortaya çıkmıştır. Ayrıca ülkemizde arıcılık, ipek böcekçiliği de yapılıyor. Çocuklar, arıcılık biliyorsunuz, arı bir canlıdır ve kendi ürününü çiçeklerden toplayarak kendisi yapar. Kovanların içerisinde e, ayaklarının ucunda bulunan e, tırnakları vasıtasıyla o çiçeklerdeki tozları alır. Sonra onları bir şekilde vücuttan salgılayarak kovanın içerisinde bulunan peteklerin içerisine koyar ve e, buradan elde ettikleri balı piyasaya sürerler. Çocuklar, bir de burada dikkat etmemiz gereken, piyasada çok sayıda bal e, çeşidi vardır ama biz çok emin olduğumuz, bildiğimiz, e, sağlıklı olduğunu düşündüğümüz balları tüketmeliyiz. İpek böcekçiliği çocuklar, dut ağaçlarının üzerinde ipek böceği dediğimiz bir bitkiyi yerleştirirler. Onlar orada çoğalır, e, artar ve e, bunlardan kozalar oluşur. O kozalardan da biz e, ipek dediğimiz, iplik sanayide kullandığımız ipek dediğimiz ipliği elde ederiz. Sizlerle bir kelebek çiftliğine gitmiştik. O kelebek çiftliğinde e, ipek böceğini şöyle bize örnek olarak göstermişti, nasıl yuvasından çıktığına dair. İnsanlar yaşadıkları çevrenin koşullarına uygun işler yaparak geçimlerini sağlarlar. Her yerde, her bölgede aynı e, iş yapılmaz çocuklar. Maden olan yerde madencilik yapılır. Petrol olan yerde petrol çıkarılır. E, tarım alanı olan yerlerde ekim dikim işleri yapılır. Ama her yerde aynı üretim elde edilmez.
Toprağın ekilmesi ve elde edilen ürünlerin toplanması ile ilgili işler tarımsal faaliyetlerdir. Yani tarlaya sebzeyi ekmek ve bunları toplamak tarımsal faaliyetlerdir. Bazı yerlerde geniş bağ ve bahçeler, geniş tarlalar bulunur. Tabi buralarda üretim daha fazladır. Örneğin işte bağlardaki toplanan üzümlerden piyasaya üzüm olarak da sunarlar. Biz bunu meyve olarak yeriz. Pekmez yaparlar. Pekmez olarak tüketiriz. Buralarda toprak ekilir ve tarım ürünleri yetiştirilir. Yetiştirilen tarım ürünlerinin satışından gelir elde edilir. Çocuklar dikkat ederseniz son yıllarda özellikle doğal olan ürünleri tüketmeye bakıyoruz. Bunun için genellikle e, doğal ürünlerin yetiştirildiği e, bölgelerden almaya gayret gösteriyoruz. Daha sağlıklı ve e, daha lezzetli olduğunu düşündüğümüz için. Çocuklar, hayvanların yetiştirilmesi, onlardan yararlanılması ve pazarlanması hayvancılığı oluşturuyor. Tarım ve hayvancılıktan elde edilen ürünler sanayide işlenir ve yeni ürünlere dönüştürülür. Örneğin işte hayvanların derisinden çanta, ceket, mont, ayakkabı gibi e, gi- giyim ürünleri elde ediliyor. Bunlar da yine sanayi fabrikalarında olur. Pamuktan kumaş yapılır. Pamuklu giysilerin içerisinde pamuk bitkisinin ipliği vardır. Bunlardan kumaş dokunur. Meyveden meyve suyu yaparız. Ee, domatesten salça elde ederiz veya meyveden reçel yapabiliriz. Ee, sebzelerden işte turşu kurarız. Bunlar da yine bunu bir meslek haline getirenler de var ve bunu piyasaya sürüp satanlar da var. Bunların hepsi bir e, faaliyettir çocuklar, tarımsal faaliyetlerdir. Sütten peynir yaparız, ayran yaparız, yoğurt ve tereyağı üretiyoruz ve bunları satarak insanlar geçimlerini sağlıyorlar.
Ormanların çevresinde yaşayanlar, yani orman bölgelerinde ormancılık yapılır. Ne yapılır ormancılıkta? Ee, yaşlı ve e, şöyle e, biraz zarar görmüş olan ağaçlar kesilir. Onlardan kereste elde edilir. Defter, kalem, kitap elde edilir ve bunlar da bir e, insanların geçim kaynağı için yaptıkları faaliyetlerdir. Deniz kenarında yaşayanlar balık tutarlar. Bu balıkları hem kendileri tüketirler hem de piyasaya e, sürerler. Hatta balıktan balık yağı elde edilir. Ben sizlerin de belki de birçoğunuzun balık yağı tükettiğini biliyorum. Çünkü çocukların gelişimi için balık yağının çok önemli olduğunu söylüyorlar. Ama haftada e, en az iki üç kez balık yiyorsa balık yağı tüketmemize gerek yoktur. Maden yataklarının çevresinde yaşayanlar madencilik yaparlar. Bu faaliyetler sanayiye ham madde sağlamak amacıyla gerçekleştirilir. Bazı tarım ürünleri işlenmeden tüketilir, bazıları ise fabrikada işlenir, değişik ürünlere dönüşür. Kullandığımız eşyalardan bazıları bitkilerden ve hayvanlardan elde edilen ürünlerle üretilir. Fabrikada işlenen ürünler çeşitli eşyalara dönüştürülür. Çocuklar, bu derslik anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.